Hocam beş hafta geride kaldı. on puan. Elinizdeki bütün maçları kazandığınızda iyi bir gidişat var. Neler söylemek istersiniz, değerlendirin.
Çok şükür beş haftayı bitirdik. Çok ciddi sakatlıklar vermeden, e, artan bir form grafiğiyle hem fiziksel olarak hem oyunsal anlamda. Dediğim gibi abi o süreçte beş maçta da on puan gibi şampiyonluğu yakalayabilecek seviyede bir puan ortalaması e, yaptık. Ama biz ilk kuruluş hedefimiz e, yeni kurulan bir takım olma hasebiyle önce ligi tanımak, e, lige adapte olmak ve ligin sürpriz takımı olmaktı. E, bu puan ortalamasını yakaladığımız sürede de e, ligin sürpriz takımı olabileceğimizi e, gösterdik. İnşallah hem puanımız hem de formumuz, form grafiğimiz artan bir şekilde devam eder. İç sahada da seyircimizin çok büyük etkisi oluyor. Taraftarımızla birlikte güzel bütünleşiyoruz. Kendi evimizdeyiz. Güzel bir atmosfer, güzel bir saha. Yıllarca Süper Lig oynanan bir saha. Burada futbolcularımız da hem güzel zeminin hem seyircimizin hakkını veriyor ve maçları galibiyetle tamamlıyor.
Bu hafta da Afyon'a gidiyorsunuz hocam. Hazırlıklar devam ediyor şu anda. O maçla ilgili sormak istersiniz.
Yani Afyon geç kurulan bir takım ama zor deplasmanlardan birisi. Biz de bir deplasmandaki ilk galibiyetimizi almak istiyoruz. Afyon takımı genç ancak hem Afyon'da hem de daha öncesinde liglerde oynamış futbolu bilen oyuncular var. E, bildiğiniz gibi ciddi maçlarda bir farklı mağlubiyetler aldılar. Yani e, hep herkese hırpaladılar. Bir hafta önce Kensan'da Ayvalık Gücü gibi ciddi bir takımı üç üç berabere kaldılar. Geçen hafta da Balıkesir maçında bir sıfır iken bir gol kaçırdılar. Golü atmış olsalar maç bir bir ve farklı bir yere gidecekti. Yani bizim için çok ciddi bir maç olacak. Ee, çok zor bir sınav olacak. Gerçek anlamda çok zor bir sınav olacak. Çünkü ben size hep söylüyorum, puan tablosunun bugün kimse yanıltmasın. Çok daha başta herkes. Ee, o yüzden Afyon'dan alacağımız bir üç puan bizi inanılmaz derecede yukarı ivmelenmemiz açısından, o playoff potasına ivmelenmemiz açısından çok e, mutlu edecek. Çalışmalarımız aynı ciddiyetle devam ediyor.
Eksik var mı hocam takımda?
Şu an için eksik yok. Sadece bugün Emirhan ve Nazmi'yi dinlendiriyoruz. Son maçın atmosferi ve e, fiziki kalitesi çok yüksekti. Sert bir maç oldu. Siz de şahit oldunuz. Mücadele gücü yüksek bir maç oldu. Ufak tefek ağrılar olan arkadaşlarımızı dinlendiriyoruz. Ama genel sakatımız var. Geçen hafta e, dinlenme, rejenerasyon antrenmanında yani çime takılarak seven, istemeden Yanmaz'ın çaprazlarında bir esneme oldu. Mehmet Berke Yanmaz'ın. Onu kullanamadık bu hafta. Ve bizde her oyuncu değerli. Çok kadro, kadro derinliğimiz çok yüksek değil. E, kaybettiğimiz her oyuncuyu çok ciddiyetle arıyoruz. E, Yanmaz'ı bu maça yetiştirmeye çalışıyoruz. Yanmaz'ı yetiştirebilirsek yine Berke Vural ve Mikail dışında bir sakatımız kalmıyor abi. Normal tam kadro çalışacağız inşallah.
Teşekkür ederim hocam. Var mı başka bir
Çok sağ ol abi, eksik olma.